Yarın buluşacak mıyız?
Olur.
Ne yapıyorsun şimdi?
Hiç. Oturuyorum.
Ay Songül, içim şişti vallahi. Canım de aşkım de biraz değişiklik olsun, gönlünü al çocuğun. Bak, fazla naz aşık usandırır canım. Böyle giderse güney güney diye ağlarsın.
Ya kızım yarın buluşacağım. Başka ne yapayım?
Değişiklik yap birazcık. Mesela bir hoşluk yap. Böyle çocuk karşısında odun gibi geçme. Biraz kız gibi davran.
Neyim lan ben? Erkek mi? Gerizekalı.
Olmaz canısı. Olmaz. Böyle giderse siz ayrılırsınız. Ben sana söyleyeyim.
Ayrılmayalım ya. Neden ayrılacakmışım? Yani ayrılmama gerek yok durup dururken. Ne yapmam lazım Meral?
Değişeceğim diyorsun yani.
Ya anlat ya. Nasıl oluyor kız gibi olmak? Anlat. Bunları ne yapacağım? Okuyacağım mı?
Hı hı. Bu gece bunları okuyup yarın Güney'e anlatacaksın. Allah'ım ya.
Neye trip atıyorsun kızım? Anlamıyorum ne demek istiyorsun.
Erkekler akıllı kızları sevmez canım. Bunları kafana koyacağız.
Bunu kafama mı koyacağım? Ulan Meral ben de seni biliyorsun zannettim ya. Ne kızım bu? Eski Türk filmlerinde kadınlar gibi kafama koyup ileri geri yürüyecek miyim?
İyi be, sen de body body yürürsün artık. Oysa ben seni çekirdekten hanımefendi yapacaktım ama nerede? Neyse, geçelim bunu. Ses tonu düzeltelim.
Allah Allah ya. Ne varmış benim ses tonumda?
Karga gibi sesler çıkarıyorsun canısı. Oysa ki senin bir adet serçe gibi olman lazım. Zarif, ince bir ses tonuyla. Şimdi iyi dinle beni. Ben Güney'im, tamam mı?
Tamam.
Hı. Ne haber tatlım? Cevap versene bana.
İyiyim, senden ne haber?
Ya öyle değil. Dudaklarını büzeceksin. Böyle uzatarak konuşacaksın. Böyle kıkırdıyormuş gibi. Bak gör. İyiyim, senden ne haber tatlım?
İyiyim, senden ne haber tatlı? Ya bu ne ya? Ben kendi söylediğimi anlamıyorum.
Erkekler anlıyor canısı. Hadi baştan alalım.
İyiyim, senden ne haber tatlı?
Songül, niye fok balığı gibi konuşuyorsun?
Ya bir dur Hedoş ya. Bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Allah'ım ya.